Tek tek pide yapmakla uğraşamam ama olsa da çok iyi gider diyorsanız bu tarif tam size göre. Bir klasik su bardağı süt, bir klasik su bardağı suyu kabıma alıyorum ve sadece biraz ılıtacağım. Kapatıyorum. Çok fazla kaynamayacak. Sadece ılık bir şekilde olacak. Yoğurma kabına alıyorum. Üzerine iki tatlı kaşığı toz şeker, bir paket maya. Mayayı ekliyorum, karıştırıyorum ve aktifleşmesi için iki dakika üzeri kapalı bekleteceğim. iki dakika beklettim. Gördüğünüz gibi köpük köpük oldu. Şimdi üzerine kenardaki dört klasik su bardağı unu ekliyorum. Kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Çok dolu olmayacak şekilde. Silme bir tatlı kaşığı tuz. Yarım çay bardağı sıvı yağ.